Tavası var, ciğeri var. Yanında da biberi var. AB güzel Edirne. Bakın AB'yi açıyor ama.
Edirne'nin tanınmış simalarından Tarihi Ciğerci Bahri Bey, Trakya Üniversitesi Sosyal Bilimler Meslek Yüksekokulu tarafından düzenlenen Uygulamalı Girişimcilik Dersi kapsamında öğrencilerle bir araya gelerek girişimcilik tecrübelerini paylaştı.
Araba işte biz ruhsattır, ehliyettir onu hazırlıyor Niyazi Usta. Adam şöyle bir gözümüze elektriği tuttu bizim trafik polisi. Aa dedi, siz az önce televizyonda değil miydiniz dedi. Dedik evet televizyondaydık. Arkadaşlarına söyledi. Bakın dedi, Edirne'li ciğerciler burada dedi. Televizyon gerçi.
Öğretim görevlisi Orkun Akman'ın katılımıyla gerçekleşen toplantıda öğrenciler Bahri Dinar'ın girişimcilik yolundaki anılarını ve tecrübelerini dinledi.
Bir sene sonra hadi seni kombi yapalım. Benim için çok önemli bir şey. Salona geçiyorum artık. Akdeniz tarafına gittik. İşte Kaş, Finike, Fethiye, Bodrum. Kış yazları oralarda, kışları da İstanbul'a dönmeye başladık. Ama benim için büyük bir hayat bilgisi başladı artık. Yazları Bodrum, Kaş, Finike, Fethiye, kışları İstanbul'a geliyoruz. İşte Gar Gazinosu, Çakıl Gazinosu o dönemlerin en büyük restoranları, en iyi restoranları, bizim rüyamızda dahi göremeyeceğiz restoran. Oralarda çalışmaya başladık. Hayatımız, yaş ortalaması kaç burada şu anda?
20, 25, yani 25'i geçmez herhalde.
Tamam. Yani ben o yaşlarda, sizin yaşlarında siz çok şanslısınız. Yani burada pırıl pırıl insanlarsınız. Sizi görebiliyoruz burada. Yüzünüzle okuyabiliyoruz. O gözlerinizdeki enerjiyi de görüyoruz. Yani gelecek enerjisini de görüyoruz. Ben o yaşlarda bazen sokaklarda yatıyordum. Yani sizin yaşınızdayken ekmek paramı kazanmak için sokaklarda yattığım da çok oluyordu. Yani kalacak yerim olmuyordu. Veyahut da daha az para kazanıyordum. Az para kazandığım için de bir parkta yatıyordum. Sabahleyin kalkıyordum, tekrar işime gidiyordum. Hedefim olmalıydı. Bir hedefim vardı daha çocukluğumda. Yani 12 yaşında gurbete çıkarken o hedefi kendime koymuştum. Evet, ben de ileride bir işletmeci olacağım. Ama tek hedefim oydu benim. Yani okumak değildi. Herkesin bir hedefi vardır. Sizler okuyorsunuz, gelecekte zaten ticarete de atılacaksınız. Yani ille kendi mesleğinizde çok ileri gidecek değilsinizdir. Mutlaka yarın öbür gün hayatınızda başka yerlere de sapacaksınızdır ama o başka yerlere saparken bir hedefiniz olmalı. Yani saptığınız nokta çok doğru olmalı. Benim bir hedefim vardı. Dedim ki ben ileride çok iyi bir işletmeci olacağım. Ve yaşadığım kente katkı sağlayacağım. Bu çok önemliydi benim için. Çünkü ben Edirne'de doğdum ama aşağı yukarı 24 yıl gurbet, hiç Edirne'yi görmedim. Sonra zamanla Tekrar buraya döndüm. Yani bir vesileyle, bir tesadüfle buraya döndüm. Yine burada 96 yılında evliliğimi yaptım. Eşimle beraber. Artık dedik ki biz buraya yerleşelim, kalalım burada. Yani o gece işleri de evlilikte pek çok yürümüyor. Eşim de İstanbul'u hiç istemedi. Dedi ki biz sabitleşiyoruz, Edirne'de kalıyoruz. Bir hayat burada başlıyor tekrar. Hem Edirne'ye, doğduğum yere yabancıyım. Hani doyduğum yerden doğduğum yere geldim. Ama yabancısıyım. Yine başladık sağda solda garsonluk yapmaya. İşte yapabildiğimizce hem evimizi geçindirmeye çalışıyoruz. Çünkü yeni evliyim, evimi kiralamışım, borcumuz var, harcımız var. Bir taraftan evimizi geçindiriyoruz, bir taraftan çalışıyoruz, bir taraftan da gözlemliyoruz. Ne yapabiliriz biz bu kente? Şunu diyor, evet, tava ciğer biber diyelim sadece. Doğru olan bu. Şimdi soğan, domates her şeyi istiyoruz yanında. Ama biber zaten marşın bir tarafında da şöyle diyor. Ayran cacık tamam eder masayı. Tava ciğer lezzetleri sarayı. Ne yaptı? Ciğer, biber, ayran veya cacık. Ne oldu? Hep yöresel oldu.